Yeah, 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 yeah.
Kafadan Evler'in bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Lux Oyuncu.
Uh, Marvin Devine.
Bu videoda sizlere Kafadan Evler serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Golden Gate.
Ee, hemen başlayalım arkadaşlar.
Let me talk.
İlk önce şu evi yapmıştık ilk bölümde, hatırlarsanız.
Uh, uh, uh. Look, it's a celebration. Let's play this all around the nation.
Şimdi ikinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Yeah, class is over, ain't nobody sober.
Hemen başlayalım.
Make a toast to getting our education. We got one night, so let's party.
Ee, şuradan yün alayım.
The world is ours, let's jump and shout. Tell the girls we're gonna move their body, and it's going down till the sun is out.
Şunu alayım.
Go!
Bir de basamak kullanayım arkadaşlar. Başka ne yapabilirim? Bir de cam alayım. Şöyle rengi mavi olsun. Tamam. Tamam arkadaşlar, başlayalım. Evleri kafamdan yaptığım için şöyle düşüne düşüne yapacağım. Size şu şekilde bir, bir yer yapalım. Bu arada akşam oluyor. Evet.
<laughs> Yeah, everything's golden.
Şöyle bir yer yaptık.
From the cars, the clothes, the watch, the chains.
Bir de şuraya yapalım.
But one thing I never told you is I'm here to represent Golden Gate.
Şuraya kapı girişi.
So hands up, stand up, tell the D J to play this loud. Everybody's yelling Golden Gate. You know what it is when you hear this sound. Stand up, party till the neighbors complain. And oh yeah, if I didn't tell you, I'm here to represent Golden Gate. Go!
Pardon. Evet, devam ediyoruz. Bu ilk katımız olacak arkadaşlar. Ee, basamakla şurayı şöyle yapalım. Yok, böyle iyi. Ee, şu yanlara şöyle koyalım arkadaşlar. Pardon, tamam. Evet arkadaşlar, iyi oldu. Ee, şu üstte bir kat daha çıkalım. Evet, önü böyle oldu arkadaşlar. Şimdi camları koyalım. Evet, camları koyunca da şöyle bir görüntü oluştu. Devam edelim. Ortaya da şöyle yaptım.
Yeah.
Ee, şimdi şuraya da cam koysak iyi olur.
Yeah, yeah, yeah. Uh, Marvin Devine.
Evet, camımızı da koyduk. Arkadan şu şekilde,
Let me talk. Uh, uh, uh.
önden de şu şekilde oldu arkadaşlar.
Look, it's a celebration. Let's play this all around the nation.
Ee, şimdi devam edelim.
Yeah, class is over, ain't nobody sober. Make a toast to getting our education.
Şuralara yerleri bir yapalım arkadaşlar.
We got one.
Arkadaşlar yerleri de şu şekilde yaptım. Ee, başka ne yapabiliriz? Şuraya da cam yapalım. Evet, camımızı da yaptık.
Şu üstten de cam olsa iyi olur. Evet, oldu. Güzel oldu önü. Şimdi şu yanlara geçelim ar-, ar-, arkadaşlar. Evet beyler, yanları da şu şekilde yaptım. Önü güzel oldu. Şimdi, ee, ne yapalım? Şuradan bir yol açalım şu şekilde. Evet, orta bahçeyi şu şekilde yaptım.
Yeah, everything's golden. From the cars, the clothes, the watch, the chains.
Şuralara ağaç yapalım.
But one thing, Golden Gate.
Evet, burayı da böyle yaptım.
So hands up, stand up, tell the D J to play this loud.
Şimdi çatıya gelelim.
Everybody's yelling Golden Gate.
Hatta bir kat daha çıkalım.
You know what it is. Stand up, party till the neighbors complain.
Evet beyler, bir kat daha çıktık.
And oh yeah, if I didn't tell you, I'm here to represent Golden Gate.
Şu şekilde oldu.
Go!
Hmm, hemen şuradan mavi yünle üstlerinden geçelim. Evet beyler, oldu. Şu şekilde önü bayağı iyi oldu. Şato gibi oldu hatta. Çok gerçekten güzel oldu. Şu ağacı kaldıralım. Evet arkadaşlar, ağacı kaldırdık. Şu şekilde giriş yapalım. Şuraları ya, e, kazalım arkadaşlar. Evet beyler, yaptık. Şimdi evimizin arka kısmı, yani şurayı yapacağız. Tabii bu videoyu kısa sürdüreceğim arkadaşlar. Yani bölüm bölüm çekeceğim bu evi. Baya büyük oldu çünkü. üç katlı bir ev yapacağız. Ee, evet, şu, şimdi evin alanını yapalım. Evet arkadaşlar, arkayı da böyle yaptım.
Yeah, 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 yeah.
Evet arkadaşlar, bu ev üç katlı olacak. Bakın her katı ayarladım. Şurası da arka yeri, yani şuraya koskocaman bir bahçe yapacağım, havuzlu falan.
Golden Gate. Let me talk. Uh, uh, look. It's a celebration. Let's play this all around the nation.
Burası da balkonu, teras.
Yeah, class is over, ain't nobody sober, but let's hope again.
Bayağı bir büyük ve güzel oldu.
Now education, we got one night, so let's party.
Şimdi şu aralardan, e, şu mavi çizgiden geçireceğiz arkadaşlar.
The world is ours, let's jump and shout.
Evet beyler, şunları da koyduk. Şimdi katları ayarlama zamanı. Evet beyler, çizgileri de yaptık şu şekilde. Şimdi katlarını yapma zamanı. İlk önce alt kat yapıyorum. Evet beyler, yaptım. Katları ayarladım. Şimdi şu zemini yapana kadar canım çıktı. Kazdım kazdım, sonra koydum. Gerçekten canım çıktı arkadaşlar. Yani şimdi şu üstleri yaparım yapmasına da. Şimdi Bandicam'dan çektiğim için on dakika çekiyorum. Ee, sürümünü satın almam gerekiyor. Ama ben bunu crackleyeceğim. Cracklisini indirip bayağı bir çekeceğim. Şimdi hemen şuraları yapmayı unutmuşum, yapayım.
Yeah, everything's golden. From the cars, the clothes, the watch, the chains.
Onları arkadaşlar diğer bölümde yapacağım şu, e, şu katları.
But one thing I never told you is I'm here to represent Golden Gate.
Şimdi böyle iyi ve, e,
So hands up, stand up, tell the D J to play this loud.
bu ev olmasın ar-, arkadaşlar.
Everybody's yelling Golden Gate. You know what it is when you hear this sound.
Çünkü bu, böyle bir ev olmaz. Bu saray olsun yani. Şuraya bak ya.
Stand up, party till the neighbors complain.
üç kat yapmışım, ev diyorum buna.
And oh yeah, if I didn't tell you, I'm here to represent Golden Gate.
Bir de şunun önünden bakar mısınız arkadaşlar?
Go!
Şu ev mi? Allah aşkına şu ev mi ya?
Böyle ev olur mu abi? Şuna bak. Neyse. Ee, şimdi durdurup şurayı yapsam mı yoksa ya da şu teras katını ayarlayalım arkadaşlar. Mesela asansör gibi yapalım. Şuradan çıksın. Bak şöyle yapalım. Yani şöyle yapalım. Şöyle gelsin. Pardon. Şuradan gelsin. Burayı kır. Şöyle bir asansör yapalım mesela bu. Bak şöyle olsun. Sonra bakın mesela şöyle yaptım. Şu şekilde. Şurası teras olacak zaten, şu üst taraf. Hatta şurayı yapmamışım ya. Şurayı yapmayı unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Yeah. <laughs> Yeah, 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 yeah.
Şöyle yapalım aynen.
Uh, Marvin Devine. Golden Gate.
Tamam.
Let me talk.
İşte burası teras arkadaşlar.
Uh, uh, uh.
bir, iki, üç, dört katlı, hatta şu üst katı da yaparız.
Look, it's a celebration. Let's play this all around the nation. Yeah, class is over and the party's over.
Burası asansör olsun.
Let the toast get now education. We got one night, so let's party.
Aslında ne gerek var? İki katlı bir yer ya.
The world is ours, let's jump and shout.
Niye asansör yaptım ki?
Tell the girls to gonna move their body and it's going down till the sun is out.
Neyse olsun ya. Güzel görünüyor.
Go!
Şöyle yapalım hatta. Şöyle çıkalım. Ben videoyu durduruyorum. Evet beyler, geldim. Kusura bakmayın, şarkı açamadım. Şimdi asansörü yaptım. Şu şekilde oldu ve kötü bir haber. Kar yağıyor arkadaşlar. Evet. Kar yağıyor. Çok evimin içine etti yani. Şuraya bakar mısınız? Evim yani oldu yani. Neyse. Artık karlı bir havada yapacağız ama hani şu karı durdurmak için komut varsa umarım yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Şu karı kapatmam lazım çünkü. Neyse. Şöyle yapalım hemen yanları. Abi kar yağıyor, olamaz ya.
<laughs> Yeah, everything's golden.
Bak bu olmadı işte, kar bozdu.
From the cars, the clothes, the watch, the chain. But one thing I never told you is I'm here to represent Golden Gate.
İnşallah vardır bir komut. Karı kapatmak için.
So hands up, stand up, tell the D J to play this loud.
Evet şöyle yaptım.
Everybody's yelling Golden Gate. You know what it is when you hear this sound.
Şöyle de kapatalım hatta da kar girmesin falan.
Stand up, party till the neighbors complain.
Yok, burayı teras yapacağım ben aynen.
And oh yeah, if I didn't tell you, I'm here to represent Golden Gate.
Burası teras mı olacaktı? Yok burası, aynen buraya yapalım teras. Evet sekiz dakika olmuş, hatta dokuz dakikaya gireceğiz şimdi. Arkadaşlar bunu çok şey olduğu için, büyük olduğu için, büyük bir yapı olduğu için bu ev değil hatta saray diyeyim ben buna. Saray yapıyoruz aynen. Evde saray gibi yani, onu da saray yapsaydım daha doğru olurdu yani. Şuraya cam yapayım.
Evet, dokuzuncu dakikadayız. Arkadaşlar ev böyle oldu. Bakın gösteriyorum şimdi. Şuraya katlar yapacağım, şu şekilde kat çıkacağım. Önü bayağı bir eve benzemedi yani. Çok da garip oldu. Bu arada şurası açıkta kaldı. Şurada küçük bir oda, oda yaparım. Şurayı yıkarım. Bak kötü oldu, görüyor musun? Burayı düşünemedik. İşte bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Yeah.
Beğenirseniz mutlu olurum.
<laughs> Yeah, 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 yeah.
Herkese iyi günler.
Uh, Marvin Devine.